IGN Türkiye ofisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Neposnorlax Yılmaz. Bugün karşınızda IGN Weekly Fix olacak. Weekly Fix'te bu hafta ne var öncelikle? Steam'deki korsan oyun mu dersiniz? Yeni çıkan Mortal Kombat'in fragmanı ve nasıl bir etki yarattığı mı dersiniz? Elden Ring, Dragon Age 4 ve daha bir sürü oyundan tabii ki bahsedeceğiz. Ama bakalım bu haftaki konularımız nelermiş? Hep birlikte Weekly Fix'te görelim. Mortal Kombat fragmanı rekor kırdı. Hepimizin az çok çocukluğundan bildiği ya da en kötü ihtimalle izlediği bir oyun var. Mortal Kombat. Ve biliyorsunuz bir filmi geliyor. Filmin de neticesinde bir fragmanı çıktı. Bu fragmanı ilk IGN yayınlamıştı. Tam 120 milyon kez izlenmiş bu fragman. Yani bu ne demek? Logan'ı, hatta onu daha sonrasında geçen Deadpool 2'yi bile geride bırakmış şimdiden. Bu iki filmde yayınlandıkları dönemde gişede büyük başarı elde etmişti. Tabii Covid sebebiyle sinemalar kapalı olduğu için gişe rakamları şu dönemde bir başarı ölçütü diyemeyiz. Fakat bu fragmanın popülerliği film ekibini epey bir mutlu etmişe benziyor. Mortal Kombat ilk olarak 1992 yılında çıkmıştı ve oyun çıkışının ardından 90'larda vasat sayılabilecek iki de filmi çekilmişti. Yalan yok. Serinin oyun tarafında son oyun Mortal Kombat 11 adıyla 2019'da çıkmış ve IGN tarafından yılın en iyi dövüş oyunu seçilmişti. Mortal Kombat filmi 16 Nisan'da çıkıyor. Eğer şanslıysak belki sinemada izleriz. Belki. Yayıncı firma kendi oyununun korsanını Steam'e yükledi. The Sinking City diye bir oyun vardı. Ağustos ayına kadar Steam'de alabildiğimiz, oynayabildiğimiz bir oyundu. Daha sonra bu oyun gizemli bir şekilde Steam'den kaldırıldı. Daha sonrasında yayıncı firması Nacon bu oyunu tekrar korsan sürümünü Steam'e yükledi. Ve şu ana kadar Steam'de daha önce orijinalinin yapılıp sunulduğu ve daha sonra korsanın yüklenildiği tek film olarak tarihe geçmiş oldu. Olay şu. Yapımcı firma Frogwares ile yayıncı firma Nacon kavgalı. Frogwares geçen sene yayıncı Nacon'ın kendisiyle olan sözleşmesini ihlal ettiğini, borçlarını ödemediğini ve Frogwares'in oyunlara olan katkısını maskelemeye çalıştığını iddia ederek mahkemeye başvuruyor. Bunun üzerine oyun Ağustos 2020'de birçok mağazadan ve satış platformundan kaldırıldı. Nacon geçtiğimiz günlerde Games Planet'ten oyunun bir kopyasını satın alıp oyun dosyalarını editledi ve oyunun açılış ekranında bulunan bazı logoları değiştirerek oyunun lisansına kendisi sahipmiş gibi görünmesini sağladı. Nacon üzerinde oynadığı bu korsan sürümü resmi sürüm diyerek yeniden Steam'de listeledi. Yayıncı firma Frogwares oyunun kendilerinden izin almadan müşterilerine satmak için oyunu Steam'e yeniden eklediğini bildirdi. Bu olaydan sonra da tabii ki Steam'de The Sinking City'yi tekrar satıştan kaldırdı. Dragon Age 4'ü arkadaşlarınızla oynamak gibi bir fikir varsa aklınızda size kötü bir haberim var maalesef. Electronic Arts yani EA, Jedi Fallen Order'daki başarısını sonra da Anthem'daki fiyaskosunun ardından dedi ki biz artık Dragon Age 4'ü single player yapalım. Aslında bu BioWare'in baştan beri istediği bir şeydi. Oyun geliştirmeye 2015'te başlamıştı ancak aksaklıklar sonrası 2017'de BioWare ve EA oturup oyunun geliştirme sürecini zamana yaymaya karar vermişlerdi.
Bu süre zarfında BioWare'in bazı yöneticileri EA'ye karşı gelerek oyunun tek oyunculu olması gerektiğini savundular. Son gelen haberlere göre de özellikle Anthem'de yaşadığı şikayet fırtınası sonrası EA geri adım atmaya karar vermiş. Dragon Age 4 için henüz bir çıkış tarihi açıklanmadı fakat BioWare'in bir sonraki oyunu Mayıs'ta çıkacak olan Mass Effect Legendary Edition olacak. Elden Ring kayıplara karıştı. Geçtiğimiz günlerde Xbox büyük bir oyun duyurusu yapmayacağız şeklinde bir açıklama yapmıştı. Tabii ki bu akıllara Elden Ring'e ne olacak sorusunu getirir. Çünkü eğer yakın zamanda bir oyun duyurusu yoksa Elden Ring'de yalan olmuş gibi gözüküyor. Elden Ring bir süredir oyun severler tarafından merakla bekleniyor. Hatta bu ay yapılacak bir Xbox etkinliğinde oyunun tekrardan ortaya çıkacağı, hatta teaser veya fragman bile gösterilebileceği gibi söylentiler vardı. Ancak üst düzey bir Xbox yetkilisi yakın zamanda büyük bir oyunun duyurusunu veya dünya premierinin yer alacağı herhangi bir etkinlik düzenlemeyeceğini duyurdu. Yakın zamanda büyük bir Xbox etkinliği olacaktı ve bu etkinlikte acaba Elden Ring görür müyüz, bir teaser, bir fragman izler miyiz gibi bazı söylentiler de vardı. Fakat sonrasında bu söylentileri yalanlayacak şekilde üst düzey bir Xbox yetkilisi dedi ki bir dünya premieri olacak bir etkinlik ya da bu etkinlikte duyuracağımız bir Elden Ring şu anlık olmayacak. Maalesef. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Sony, PlayStation 5 ve PlayStation 4 için duyurulan oyunları açıklamıştı. State of Play etkinliğinde Final Fantasy VII Remake, Crash Bandicoot 4, It's About Time gibi oyunlar duyurulurken Kena Bridge of Spirits ve Oddworld Soulstorm'un çıkış tarihleri açıklandı. Etkinlikte ayrıca Returnal hakkında yeni detaylar paylaşıldı. Tüm ayrıntılara paylaştığımız linkten aşağıdan ulaşabilirsiniz. PlayStation Store'da artık dizi ve film satın alınıp kiralanamıyor. Zaten alınabilindiğini şu an hepimiz hep birlikte öğrendik. Çünkü bunu kimse yapmıyordu <laughs> muhtemelen. Sony'nin PlayStation bloğunda yer alan bilgilendirmeye göre film ve dizi satın alım ve kiralamaları 31 Ağustos 2021 itibariyle durdurulacak. Sony'ye göre PlayStation fanları Netflix, YouTube ve Disney Plus gibi video akış platformlarına olağanüstü talep gösterdiği için böyle bir karar alındı. Eğer PlayStation Store'dan film veya dizi aldıysanız 31 Ağustos'a kadar onlara ulaşmaya devam edebiliyorsunuz. Superman filmleri sil baştan. Siz gidin onu da PlayStation Store'dan alın bence. Warner Bros. Superman serisini yeniden yapmak için hazırlanıyor. J.J. Abrams'dan da bildiğimiz Bad Robots yapımcılığı üstlenecek. Bir yandan da Ta-Nehisi Coates da senaryosunu yazacak. Henüz projeye herhangi bir oyuncu dahil edilmedi. Yani Henry Cavill'ın Superman rolünde kalıp kalmayacağı da şimdilik belirsiz. Coates bu yapımın yine DC genişletilmiş evrende yer alacağını belirtti. Ayrıca bu proje Bad Robot'un Warner Media ile imzaladığı ve Abrams'ın da içinde yer alacağı son DC projesi olma özelliğini de taşıyor. Ancak henüz bu konuyla ilgili daha fazla detay açıklanmadı. Monster Hunter'ın yapımcısı IGN Japonya'ya bir röportaj verdi ve bu röportajında Monster Hunter serisinin son oyunu olan Monster Hunter Rise'ın 2022 başında artık PC'ye de geleceğini duyurdu. Tsujimoto açıklamasında Monster Hunter Rise'ın PC sürümü için çok sayıda talep aldık ve bu nedenle geliştirmeye karar verdik. Oyunun 2022'nin başında PC'ye gelmesini planlıyoruz. Fikir hala geliştirme aşamasında. Bu yüzden ayrıntıları daha sonra paylaşacağım diye konuştu. Bildiğiniz üzere Rise, Nintendo Switch için özel olarak tasarlandı.
Joy-Con ile sağlanan hareket kontrol desteği gibi özelliklerin oyunun PC sürümüne nasıl etki edeceği henüz belli değil. Ancak Ryse'ın aksiyon odaklı oynanışı platformdan bağımsız olarak oynaması eğlenceli bir deneyim sunuyor. PUBG Mobile'ın 2051'de geçen fütüristik bir oyunu PUBG Mobile New State duyuruldu. PUBG Studios tarafından iOS ve Android için hazırlanan oyun, şirketin açıklamasına göre orijinal PUBG deneyimini geliştirecek. Oyuna oyun içi silah özelleştirmeleri, dronlar, yeni hareket becerileri ve daha birçok şey eklenecek. New State ayrıca kırılabilen pencereler, etkileşimli nesneler, fütüristik balistik kalkanlar ve terk edilmiş bir alışveriş merkezi dahil keşfedilecek yeni öğeler sunacak. New State'in mobil oyun grafiklerini arşa çıkararak son teknoloji küresel ışıklandırma teknolojisinden yararlanacağından da bahsediliyor. 2051'de geçen New State, oyuncuların 8'e 8 haritalarını baştan sona gezebilmeleri için kullanılabilecekleri fütüristik arabalara ve motorlara ev sahipliği yapacak. Ücretsiz olacak oyuna bu yılın ilerleyen dönemlerinde de ulaşabileceksiniz. Fragmanı izlediyseniz belki fark etmişsinizdir, silah ve bomba sesleri ilk oyunla aynı. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Acaba yeni oyun sadece kozmetik odaklı ve buraya yatırım yapılan bir oyun mu? Fakat şimdilik önyargılı olmamakta fayda var çünkü PUBG Studios belki ilk oyun gibi tekrar gönlümüzü fetheder. Ben Tuana, namı değer Nap of Snorlax. Bir Weekly Fix'in daha sonuna geldik. Siz de tr.ign.com dışında bize Twitter ve Instagram adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.